Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Iceberg'e ne yapıyoruz? Büyük kartonla. Ev diyorsunuz, ev değil.
Ceren. Ceren.
Yatak diyorsunuz, yatak değil. Sizce nedir? Bahçe. Iceberg'e bahçe yapıyoruz.
Neden?
Ama çok güzel bir bahçe olacak.
Wow, Neden bu kadar
Ee, bu bahçe Iceberg'e ait. Başka hiçbir kedi üstünde yatamaz, uzanamaz, oyun oynayamaz, tırmalamaya, tırmalayamaz.
Ya git manyak mısın? Şu halime bak ya. Biliyor
As- aslında arkadaşlar Iceberg'in tırmalama aleti var.
Halbuki
Ama e, Iceberg'e ikinci bir tırmalama aleti daha yapmak istiyorum.
Dışarı çıkıyorum ben ya. Ozan'ın yanına.
Yani tırmalama kulesine benzer şeyler var ya, onlardan bir tane daha yapmak istiyorum.
Bir ara şey nasıl bir şeymiş tadına bak. Yok. Hani zaten şey yeni kalmış ya park.
Ve bunu sizlerle birlikte el işiyle yapacağım ben bunu bu sefer. Evet, böyle oturayım.
Açılınca düşüyor ki.
<laughs> Evet arkadaşlar, önümüzde markerlar.
Kanki. Sen çantayla mı geldin?
Bu böyle. Marker ve
Hayır. Ha, aldım.
pastel boya var.
Aldım.
Şimdi pastel boyalarım birazcık kötü ama bu pastel, bu tarz bir pastel boyam da olsa yine de bir, bir şekilde değerlendireceğim.
Onu kaybetmeyeyim ortalıkta diye takmadım, yıkadım. Alaçatı'dan almadım.
Gözlük takmaya gerek yok.
Bunu da şöyle koyayım şuraya.
Gözlük takmaya gerek var.
Ben bunu ilk seneden beri kullanıyorum. Birinci şeyden beri, sınıftan beri.
Neden bu kadar?
Ve şu ikinci sınıfa kadar kullandım ben o pastel boyaları ve böyle olması çok normal.
Erken çıktı işte.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de stickerlarımız var. İstediğimiz, belki sticker da yapıştırabiliriz.
Geliyorsun, suratımı soyuyorsun.
Neyse, stickerlarımızı şimdi şöyle şuraya arkaya koyalım.
Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, ilk önce hangi renkle başlayalım? Ama iceberg, iceberg de dolabın e, bir tane boşluk bir yeri var. Yani dolabın yanında bir boşluk bir yer var. Orayı da doldurduk. Altından geçiyor, giriyor. İkide bir oraya giriyor. Korktuğu zaman, canı sıkıldığı zaman o gizli yere giriyor. Gizli yeri orası zaten onun. Evet arkadaşlar. Neyle başlayalım? Pastel boyalarla başlayalım. Pastel boyayla çimlerini yapacağım. O. Kartonumuzu şöyle geriye atalım. Kafamdan geri geldi. Git. Tamam, attık. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrardan göstereyim. Şimdi bunlardan açık yeşilimizi alalım. Açık yeşil. Ama ben buranın her tarafını boyayamam ki. Çok zor olur. Yapmaya çalışacağız. Çok büyük bir karton ama arkadaşlar. Bayağı da bir zor olacak. Şimdiden başladım. Iceberg gel artık. Sen de birazcık yardım et ablana. Hiç umurunda mı arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Of. Şurayı da kapatalım. Çok, çok zormuş ya. Şimdiden yoruldum ama yorulmayacağım.
Ay, çok zor ya. Arkadaşlar bu arada ablamla birlikte çarşamba günü havuza gideceğiz. Eğer havuz vlog gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın. Eğer abone olup like atmazsanız biz sadece gideceğiz. Çekmeyeceğiz. Size bu eğlenceyi paylaşmak istiyorum. Birazcık daha hızlandım.
Gülce videoyu bitir. Boya tekrar başlat.
Tamam.
Kapat videoyu.
Evet arkadaşlar, ben boyayıp geldim. Ve sonuç hemen göstereceğim. Bu şekilde oldu. Bence çok güzel. Bunu arkadaşlar, yani bunlar çimler. Çimin üstünde bazı otlar olur ya, böyle yeşillikler. Onu da yapacağım şimdi. Onu da bu boyayla yapacağım. Şimdi şuraya bir tane çimen yapalım. Ay çimen diyorum ya. Yeşillik yapalım. Çimen, yeşillik fark etmez. Çalılık yani, çalı. İyice de boyayacağım ki güzel olsun. Hmm, e, Iceberg'e özel yapacağım çünkü ben bunu. Şöyle kenarlara çimenler. Ay neydi adı ya? Gene unuttum. Çalılık, çalı. İkide bir unutuyorum. Nedense. Kim bilir neden. Ay çok tatlı oldu. Bakın. Bence çok tatlı oldu. Şimdi bunu tekrardan bana doğru çevireceğim. Hı. Şöyle. Bu kadar yeter çünkü çiçekler sığmaz. Şimdi sarı. Kartonun üzerine attım. Şuraya koydum. Ee, şimdi başka hangi renk olsun? Pembe olsun bir tane. Turuncu olsun. Şundan olsun. Bir de kırmızı olsun yeter. Sarı pek belli olmayacak ama yapacak bir şey yok. Hı. Aa, yapraklar için yeşili unuttuk. Ay. Şurada kalsın, şurada. Yeşilimiz de. Bence bayağı bir güzel olacak. Acaba Iceberg görünce ne yapacak? Ama Iceberg hala o e, pastel boyaları sesini duyduğu için çıkmadı hala.
Çiçek. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi de çiçeğimizin dalını, yapraklarını falan yapacağız. Şimdi sarıyla yine bir tane polen yapıyoruz. Polen, polen. Polenimizi iyicene. Uh, yoruldum. Şimdi arkadaşlar e, size göstereceğim. Bu çiçeğimiz de bitsin. Olur elleri olur ya caddede. <laughs> Evet arkadaşlar. Ay niye buraya koyuyorum ya? Oh. Bir saniye. Böyle oluyor. Çok güzel olacak bence. Şöyle de şuraları yaprak yapalım. Tamam, düzelttik. Ve arkadaşlar son çevirebilirsem. Son hali böyle oldu. Bence bu harika oldu. Ben bayıldım. Kanalımıza ay şöyle yapayım. Şöyle çevireyim öyle bitirelim videoyu. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.